Bunu biraz daha temizle. Tamam, Çıkarmak Sabah lazım Hiçbir şey getirmedik değil mi? Şey getir. Onları evet. da getirdik. Yok çıkarmaktan ziyade temizlesek zaten sağlam oluyor. Kurtar. Benim dediği tam kertiye seçtik. Ne hmm. İşte dediği kerti. Kerti. Hmm. Yet ahir hatın eseri o Onları kazmamız lazım ki onlar önemli adamlar. Gidip ona <laughs> toplayalım onları. Siz bizim kedi olamadınız mı? Bizim kedi de çok eski bir zevk. Çayın sonunda rehber oydu. Daha şöyle içine da. Yaşar Hoca, genel müdür, şube müdürü. Raha bir... Rahat, Daha güzel, güzel oldu. Burada çünkü götürülür. Hiç sıkıntı olmaz. Bir on şıkak celkoma şeyden şaka bu da tek bu bunun Şakatani İbn Hacı Mahmud el Ertuşi tammen hum iki kişidir bak onlara Allah şey rahmet eylesin bir birğfur biğfuranihi bu mübarek rehvet Ali abi sabah böyle hadi Mahmud Ertuğrul? şey. Ve diyor ona İşte o üstteki tam şeyi okuyamadığım için. Ama zaten de çıkar, Orada meselesi değil. Hayır, hayır, Tarihi Bismillahirrahmanirrahim 1241 1825'e tekabül edilir. Hâza merhum el magfur Şurası okunamıyor. Şehid bitta'un veba salgınından ölmüş. Şurasını da okuyamıyoruz. Abdullah İbni Hüseyin, Hüseyin oğlu Abdullah ve Şakatani İbni Hacı Mahmud Hacı Mahmud'un oğlu Şakatani الارتوشي ارتوشي بو. أه... تغمد... أه... تغمدهم بغفرانه واسكنهم في بسط جنانه شو ريقدروا خيب دول بدو دوا درشته اونلار ما اونلار